Samsun'un İlkadım ilçesinde bir çay ocağı işletmecisi yıllardır kravat takarak çay dağıtıyor.
Benim mesleğim öncelikle garsondum. Garsonluk yapıyordum lokantalarda. Ondan sonra bıraktım, kendi işimi kurdum. Ben aşağı yukarı 15 yaşından beri takınıyorum.
İlkadım ilçesindeki Bedesten Çarşısı'nda çay ocağı işleten Adem Kahramanoğlu 20 yıldır kravatsız çay dağıtmıyor.
Ben bunu takınmayınca rahat olamıyorum. Rahatsız oluyorum. Yani bu benim her zaman şeyimdi yani.
Abi kravat hastalıktı. Adam da o kravat takmayınca kendini boş buluyor. Samsun'da diyor Türkiye gelende bir tane. Başka çaycı tanımam.
Çay dağıtırken kravatını çıkarmadığını belirten Kahramanoğlu, kravat takmadığı zamanlarda kendisini boş ve kötü hissettiğini söylüyor.
Seviyorum yani, kravat takmayı seviyorum. İşimi seviyorum. Hizmetimi seviyorum. Hani ben kendimi yani bir insanın telefon olmaz ya. Aynı öyle telefon olmaz. Ben de öyle telefon, kravat olmayınca kendimi boş hissediyorum. Müşterilerim seviyorlar beni. Böyle yani ilk görüşü böyle hani çay ocaklarında böyle kravatlı giyimin olsun diye tarzın yani beğeniyle sağ olsunlar.
Abi ilk gördüğümde zaten tanıyorum adamı. Adamda kravat hobisi var. Kravat olmayınca kendini boş hissediyor. Millet de seviyor bunu. Kravatlı çaycı diyor.
Adem Kahramanoğlu'nun çocuklarına ise vasiyeti tabutuna kravat koymaları.
Ben ölene kadar takınacağım. Çocuklarıma da vasiyet ettim. Ölünce tabutun üstüne kravatımı koyun diye. Yani onu da vasiyet ettim yani. <laughs> Onu da çok seviyorum. Ya, seviyorum. Kravatımı tabutumun üstüne koyacaksın, mezarlığımın başına.